Hepinize merhaba dostlar. Bugün kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kamp inceleme serimizin ilk bölümü olan A A T kampını bir turlamak istiyorum. E, sizlerle birlikte bir bakmak istiyorum. Merak ediyorum ben de. Ayrıca sizlere de bir hani fikir sahibi olmuş olur olursunuz. E, yani genel olarak personele vesaire bakacağız ki zaten kampın aktifliği bence çok iyi. Yani tabii ki bu arada bu <laughs> video reklam videosu değil ama Ee, yani objektif ya da subjektif algılayayım, bence gayet gelişmekte ve iyi giden bir kamp. Ki zaten birçok YouTuber da bunun videosunu çektim. Şimdi abi metro sistemi çalışıyor mu ona bir bakacağım. Tamam, çalışıyor, güzel. Ama e, sanırım, ya tam emin değilim ama e, buradaki developer ekibi bazıları T A'nın da e, developerlarından gelme diyebiliyorum. O yüzden sistemleri de biraz benziyor. Özellikle abi baksana şu daha iyi hatta yani. T A'dan daha iyi şu an. Animasyon vesaire şeyi bence daha iyi. Yani ayarlara bir bakalım abi. Abi açık olsun be. Açık olsun. Biraz garip olmuş ama. Abi şurada ne var? Bakmak istiyorum. <clears throat> Bir dakika. Oğlum kim tarıyor lan? <laughs> Abi yazamadı ya. <clears throat> Abi bak bu bakmıyor. Bu bakmıyor. Şşt, hop kaçma kaçma. Kaçma oğlum. Abi on iki olması çok garip bir şey yani. Küçük bir kamp için on iki olması çok garip bir şey. <laughs> Kanka ne diyorsun oğlum? Bu arada asansör sistemi çalışıyor mu hiç emin değilim ama çalışıyorsa çok iyi. Garip bir şey. Abi bunlar konuşulmuyor. Ben bir asansör sistemine bakacağım. Asansör çalışıyor mu? Üçüncü kata çıkacağım mesela.
Çalışıyor lan. İyi yani, bir gelişme var. <laughs> Güzelmiş. Ee, açıkçası tamam, gidelim abi. Şimdi bu ne? Jandarma Genel Komutanlığı üniforması zaten yani klasik üniforma. Bir de abi şöyle bir şey var. Şu güzel olmuş. Bu yapı yani model güzel. Ee, arkadaşlar şimdi bakın, askeri inzibat ve sanırsam özel değil mi? Aynen. Özel kuvvetler nöbet alanı ayrı ayrı ikiye bölünmüş durumda. Bakın farklı yerlerde. Abi yani garip geliyor bana. Yani ne bileyim. Sanki eğitim alanı gibi sıra sıra diziliyorsunuz vesaire. Yani garip. Hani ne bileyim şuraya gelecekti işte şuraya gelecek. Bakın zaten petler de var. Daha güzel olurdu şuraya işte vesaire. Ne bileyim işte fazlalık oldu mu işte buraya gelecek. Abi, yani öyle daha güzel olurdu bence. Askeri inzibat oldukça var zaten. Bu şekilde o da. F A ne alaka? Foreign şey mi? Bir dakika, ben bir merak ediyorum. Nasıl bir tutum sergileyecek merak ediyorum. <laughs> Güzel güzel, yapması gerekeni yaptı. <laughs> Abi çok iyi geldi ya. Bir dakika. Lan tu olsa şuradan geçeceğim hemen. Açık kalsın, tamam, güzel. Açık kalması da güzel bir şey bence. Bu ne? Sınır müfettişleri. Bakalım sınır müfettişlerinin aktifliğine. Abi baksana şuna ya. Ya her her team'den aktif var. Bir tek <laughs> T K K yok ama açık mı bilmiyorum onu. Yani bence güzel. Kaskı da kendileri modellemişler. Zaten katman sayısı biraz daha az gibi ama biraz daha garip duruyor ama yine de güzel bir üniforma. Bir de baş müfettişe bakalım. Ya abi ya bir şey söylemek istiyorum. Şu abi bak yan- yanlış arkadaşlar. Size bunu kim öğretiyor bilmiyorum. Yani kamplarda şu videolar dışında hani böyle bir iki üç yılım geçti. Daha fazladır hatta. Ama yanlış abi. <laughs> Sağ ol dediği için bunu soruyorum. Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Yırtmaya çalışıyorum biraz. <laughs> Troll. <laughs> Yersen. Abi bu arada az önceki beş saattir, bir dakika lan, başçavuşun ban yetkisi var mı? Bu arada bunların hepsi test için. Neden öyle yazıyorsun peki? Ee, kamplarda yeniyim. Lan abi neyse ya, boş ver. Abi şunu öğrenmiş olduk. Ee, <clears throat> abi ÖKB'de var, şuna bak. Şunu öğrenmiş olduk abi. Başçavuşun ban yetkisi varmış. <laughs> Ban yetkisi varmış. Ee, eskiden ben bunu hatırlamıyorum şu an tam. Var mı yok mu? Eskiden olmuştum ben de ama hatırlamıyorum. Ayrıca güzel. Yani askeri inzibat bilinci, bilinci güzel yerleşmiş. Alımı da güzeldir diye umuyorum. Ee, bir de şuraya bir bakalım. Oyunda alım yapabilecek ÖK K memuru var mı? Abi bak şuna kimse skinle ilgili uyarmamış. Yani skin ile ilgili uyarmamış. Hani arkadaşlar roleplay düzenlendiği için sonuçta böyle beyaz bir ten çok uygun değil yani, uyarılması gerekiyor. Bu arada oradan beni izlediğine eminim. <laughs> Ondan dolayı biraz dikkatli konuşmam lazım. Tuğgeneral iyi bir branş. Öyledir, öyledir, öyle, öyle derler. Öyle derler. Tamam, çıktı. Biraz daha rahat şu an. <coughs> Ya abi <sighs> bak. Abi bu troll gibi gerçekten. Bir dakika lan, birisi arıyor. Geldim, nerede kalmıştık? Şimdi of. M R de gelmiş. Ar Arch Trend. Ne yapıyor lan bunlar? Bizi vuruyorlar. Şikayet ediyor işte. V'den konuşuyor muhtemelen. Ee, Ö K B kanka bak. Ö K B'yi çok sevemedim. Ya abi bak, hani profesyonel böyle hani kamp uzmanı vesaire gibi konuşmak istemiyorum ama hani bilgi sahibiyim biraz diyelim. Ya da abi şöyle diyelim. Yani kendi fikirlerimi sunuyorum. Ö K B bana göre şu an güzel bir tutum sergilemiyor. Yani V'den konuşması vesaire lazım bunları ve hareket etmeden uyarması veya hadi ateş etmesi lazım direkt. Çok yakıştıramadım be. <laughs> Neyse abi, onu geçtim. iki saattir eğili, eğilerek yürüyor bu arada. Bu da- ondan daha çok şey. Abi dağılın. <laughs> Kolay gelsin diye lazım. Dağılın ne ya? Kolay gelsin. Bir dakika lan. Eğitim hayırdır baba. Pardon, bir dakika, bu alım. Abi <laughs> derin devlet. Bu arada yani şur şunlar var ya arkadaşlar, şu artık ne deniyor bunlara? Gui, guay mı deniliyor, ne, ne, ne haltsa. Abi ben çok tatlı buluyorum ya. Bence çok güzel. Yani bu kamp güzel ya. Bayağı güzel bence <laughs> bana göre. Yani hiçbir para almadım. Hiçbir şekilde teklif almadım ama kendi fikirlerimi söylüyorum arkadaşlar. Güzel yanlarını söylüyorum. Kötü yanlarını söyledim az önce. Şuraya bir bakalım. Sorun dinleme var. Burası arkadaşlar sanırım eskiden şuradaydı. Ben eskiden de girmiştim bu kampa. Hatta çalışıyordum. Ee, <clears throat> ama kısa durdum. Abi ben bunu tanımıyorum ya.
Genelde T A tanıdığım aziz insanlar var ama ya tanımıyorum ben bunları, yani çıkartamadım ya da çünkü bazıları başka kamplara geçebiliyor. Ya da yeni birisi, bilmiyorum. Öğrenci burada duruyor. Sorun dinleme var. Buradan geçilmiyor. Güzel. Güzel, gayet güzel ya. Sorun dinleme yeri olması hani hoş duruyor ama gerek yok. Yani <laughs> sahne. D C'de sahne kuruyorsun, bitiyor yani. Çok da gerekli bir şey değil yani. Sorunlu bir şey değil yani. Bir dakika. Bazen çok küçük troller yapmayı seviyorum ya. <laughs> Orbirken ama. Neden boyunuz küçük? Nasıl yani derken şimdi onda mı, bende mi yanlış gözüküyor yoksa onda mı şey var ya acaba? Neyse, bir dakika. Lan benim canım azalmış. Neden azaldı? Ee, şöyle bir yaklaştım. Sıkacak sıkacak sıkacak, tamam, güzel. Sıkacak da az kalsın. Bak sıkmayın oğlum. Abi o helikopterin orada ne işi var mesela? İzni var mı acaba? Lan ne oluyor? Kanka kampın bir hatası daha mesela. Abi şu sınır müfettişlerinde bir sorun var amına. Yani özür dilerim, küfrettim. Ee, ama abi üf, neden detay iniyorsun? Senin T S K detay inleme gibi bir yetkin yok. Sınır müfettişi olarak. Abi bir gitmek istiyorum başka yerlere. Çok burada kaldık. Çünkü kanka. Neden alev çıkıyor lan oradan? Garip bir şekilde. Neyse arkadaşlar, e, çok videoyu uzun tutmak istemedim. Biraz kafede bitireyim diyecektim ki kafeyi kullanamıyorum nedense. Neyse. <laughs> Bu da bu da oldu artık. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, şimdi zaten branch base'lerine falan gitseydik çok bir şey anlamayacağımızı düşünüyorum. Çünkü zaten önemli olan hani base'dense daha çok sistem arkadaşlar. Ee, hadi tabii base etkiliyor mu oynanışı? Hoşsa etkiliyordur yani, bilemiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, genel olarak yorumlarınızı tabii ki de merak ediyorum. A T'den izleyen varsa Yani kolay gelsin. <laughs> Ee, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok diyecek bir şeyim yok. Umarım kamptan banlanmayız gereksiz bir şekilde. Hadi eyvallah, görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olun.